Evet. Adrasan'da balık zamanı. Sabah gün ağarırken çıktık yola. Ekibimizde hocamız Mustafa Yılmaz. Kaptanımız Mustafa Örten. Kameraman ve büyük balıkçı Atilla Bal.
Hayır, büyük balıkçı da ballı balıkçı değil mi? Ballı balıkçı.
Ballı balıkçı burada. Mustafa Örten. Teknik direktör. Evet. Şimdi oltaları hazırlayıp balığa başlayacağız.
Millet kova yapmış burayı da. Düzeltmiş her tarafı.
Evet, güzel bir gün, güzel bir hava. Denize çok müsait. İnşallah bugün de kısmet olursa güzel avlara imza atacağız.
Önce palamut.
Haydi rastgele. Adrasan.
Atilla, boşa al, boşa al, boşa al.
Kaçtı mı ya?
Evet.
Yok yok.
Yok yok, kaçmadı. Boşa mı alayım?
Boşa al, boşa al.
Boş ver, boş ver.
Geride kaldı balık.
Evet. Mustafa abi çekiyor.
Geldi abi ha, kurşun geldi, bu tarafa geliyor bak. Motor iste versene atla.
Vereyim.
Dur abi.
Nerede kaçtı?
Dur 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 geliyor.
Daha yükleniyor hayvan ya.
Yerden geliyor.
Kepçe. Bütün bunların vebalini bana yüklüyorsunuz. Kamışın ucu dışarıda kalsın.
Tamam dışarıda.
Sen kamışın ucunu dışarıda tut.
Öte doğru çevir abi. Bu ne ya? Sen nerelere dolaşıyor? Büyük kene.
Büyük büyük.
Şey. Atilla geliyor. Atilla dur, acele etme.
Hadi.
Yoruldu o zaten. Kepçeden korkuyor.
Kepçeyi kaldır abi.
Ne bu ya? Mermi gibi gidiyor herif. <laughs> Bir de biz bunu yakalarız yakalayamayız diyoruz. Lan ayağımı da sinek yiyor ha. Amına koyayım seni. O ayak değil.
Küfür etme. Video çekiyoruz.
Canlandı abi.
Allah abi gel gel gel.
Tut tut tut.
Sana.
Kamışını öte çevir, öte çevir. Hızla yukarı.
Ben dengeleyeyim şunu.
Şöyle almam lazım.
Ver kamışı bana.
Orada.
Ver kamışı bana.
Aha kuyruğundan aldı.
<laughs> Çok iyi ya, kuyruğundan mı aldın?
Kuyruğundan geldi.
Bravo. <laughs> Evet, Mustafa abi balığı kuyruğundan yakaladı suda. <laughs> Bravo. Bu da bir ilk oluyor galiba.
Yok, yaptım daha önce. <laughs>
<laughs> Ey maşallah.
Bunun tek avantajı kuyruğu sağlam.
<laughs>
Kaymaz elinden.
Çok iyi, çok iyi. Bravo.
Oh.
Evet.
Rapolota şeyine girmiş.
İşte onun için kuyruğuna dolamış ya. Kuyruğuna dolanınca herif şey oldu.
He.
Şoke oldu. Of lan. Eldivenle bile şu vurduğu yerde parmağı kesiyor. Biraz acele etme. Oynarım. Yavaş oynar, dikkat edin atar. Dur, dur.
Burayı sağlam tutuyor.
Dur, aynen. Dur. Çek sana doğru şimdi. Atilla sen ne iş yapıyorsun?
Video çekiliyor.
Yine açılmış.
İğneyi açmaz mı bu? Şuna baksana maşallah.
Maşallah maşallah.
Derya kuzusu bunlar, derya. Şimdi şant olacak buna, diyecek ki Mustafa abi bundan ne güzel lakırdı olur ha diyor.
Tebrik ederiz beyler.
Ben yaparım.
Evet, güzel bir ava daha imza attık.
Devam. Bunlar öyle şey değil ya.